Evet değerli aslan kardeşlerim, yeni konumuz olan Cumhuriyet Edebiyatı'yla devam ediyoruz. Cumhuriyet, evet Cumhuriyet.
Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak.
Şimdi Cumhuriyet Edebiyatı'nın oluşumuna bakmalıyız. Cumhuriyet Edebiyatı nasıl oluştu? Şimdi etki eden olaylara baktığımızda, Cumhuriyet Edebiyatı'na etki eden olaylara baktığımızda şunları görmekteyiz. bir. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması. Evet. iki. Atatürk ilke ve inkılaplarının uygulanması. üç. İkinci Dünya Savaşı. dört. Modernleşme çabaları. beş. altmış darbesi ve sonrasında ortaya çıkan ideolojik söylemler. Ve altı. altı. bin dokuz yüz seksenden sonra bireyselliğin ön plana çıkması. Evet. Bunlar Cumhuriyet Edebiyatı'na etki eden önemli tarihi olaylar. Önemli tarihi olaylar. Şimdi bu döneme baktığımızda yazı dili ile konuşma dili arasındaki farklılık ortadan kalkmıştır. Evet, kalktı. Evet. İlaveten toplumun esas alınmasıyla edebiyat toplumcu bir karakter kazanmıştır. Gerçeklik ön plana çıkmıştır. Edebiyatın her türünde olgun örnekler ilk defa bu dönem verilmiştir. Tekrar ediyorum, olgun örnekler edebiyatın her türünde ilk defa bu dönem verilmiştir. Ama her türünde, her türünde, her tür, aklınıza gelecek her tür. Yoksa daha önceden roman tarzında ya da şiir tarzında çok olgun örnekler var. Bu dönemde her türde olgun örnekler var. Şimdi bireysellik ön plana çıkmış, toplumun uluslaşması sağlanmaya çalışılmıştır. Toplumun uluslaşması, yani toplumun bir millet haline gelmesi. Yerli ve halka doğru bir anlayış gelişmiştir. Batıdaki bilimsel ve edebi gelişmeler takip edilmiştir. Batıdaki bilimsel ve edebi gelişmeler takip edilmiştir. Memleket edebiyatı zevkiyle batıdan gelen türler de Türkçenin birleştiriciliğinde başarılı örnekler verilmiştir. Evet. İlaveten Cumhuriyet döneminde Anadolu coğrafyası ile Anadolu insanının hayatı, zevkleri, edebi eserlerde çok fazla işlenmiştir. Psikoloji ve psikiyatri alanında yapılan bilimsel çalışmalardan yine bu dönem yararlanılmıştır.
Bu dönemde Batı düşüncesindeki gelişmelerden doğan yeni açılımlarla edebi eserlerde kendini göstermiştir. Evet. Sezgicilik, varoluşçuluk ve gerçeküstücülük gibi batılı akımların etkisi yine bu dönem görülmektedir. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı arasındaki Batı dünyasında ortaya çıkan bireyin bunalımını esas alan edebi hareketlerden de yine yararlanılmıştır. Evet. Şimdi gelelim Cumhuriyet Edebiyatı döneminde öğretici metinler. Evet, öğretici metinler. Şimdi genel özelliklerine bakalım. Neyin? Öğretici metinlerin. Bu dönem öğretici metinlerde, değil mi, bir tema etrafında birleşme söz konusudur. Bir tema etrafında birleşmişler. Tema ise Anadolu ve Anadolu insanı ile milli konuların işlendiği temalardır. Yani ne var burada? Ne var? Bir, memleket var. İki, milliyetçilik var. Memleket ve milliyetçilik. Tekrar ediyorum. Memleket ve ney? Milliyetçilik. Evet. Konuşma diline yakın sade bir dil tercih edilmiştir bu dönemde. Süssüz ve açık, duru, yalın bir anlatım yine bu dönemde benimsenmiştir. Evet. Şimdi Türkçe dil kuralları uygulanmıştır. Halk söyleyişlerine ait kelime gruplarına yer verilmiştir. Tekrar ediyorum. Halk söyleyişlerine ait kelime gruplarına yer verilmiştir. Amaç bilgi verme, düşündürme ve açıklamadır. Bu dönem metinlerinde sadeleşen Türkçe yardımıyla daha çok okura ulaşılmıştır. Niye? Sadeleşen bir Türkçe var. Şimdi gelelim bu dönemki metinlere. Hangi metinler? Öğretici metinler. Bunların ilki nedir? Denemedir. Deneme. Şimdi deneme türünde Nurullah Ataç'ın denemeleri var. Ney bunlar? Diyelim, söz arasında, karalama defteri, günlerin getirdiği. Bunlar Nurullah Ataç'ın denemeleri. Suud Kemal Yetkin'in denemeleri var. Ney? Düşün payı, edebiyat konuşmaları, günlerin götürdüğü. Evet. Gelelim. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yine denemeleri var. Ney bunlar? Beş şehir, yaşadığım gibi. İlaveten Sebahattin Eyüboğlu yine bu dönem deneme yazmışlar. Ney? Mavi ve Kara, sanat üzerine denemeler, Yunus Emre'ye selam. Bunlar da Sebahattin Eyüboğlu'nun. Yetmedi. Ruşen Eşref Ünaydın'ın denemeleri var. Ney bunlar? Geçmiş günler, İki saltanat arasında, İstiklal yolunda, Ayrılıklar, Boğaziçi yakından. Evet. Yetmedi.
Sabahattin Kudret Aksal'ın, Aksal'ın, Aksal'ın yine denemeler var. Ne bunlar? Geçmişle gelecek. Birden söyleyemedim. Geçmişle gelecek. Evet. Şimdi gelelim makale türüne. Makale türüne kimler varmış? Bir. Peyami Safa. Ne bunlar? Bir tanesi sanat, diğeri edebiyat, bir diğeri tenkit. İşte Peyami Safa'nın makaleleri. Bunun dışında Ahmet Hamdi Tanpınar'ın var. Ne? Edebiyat üzerine makaleler. Evet. Değerli kardeşlerim, dersimize kısa bir süreliğine ara veriyorum. A Y T edebiyat konularını beş saatte bitirmeniz mümkün. Evet, yanlış duymadınız. Sadece beş saat. Nasıl mı? Hafıza teknikleri ile A Y T edebiyat kursu sayesinde. Türk dili ve edebiyatının tüm müfredat bilgilerini hızlı, kolay ve kalıcı olarak öğrenmek, hafızanıza yükleyerek bilgileri istediğiniz anda hatırlamak bu kurs ile mümkün. Kursumuz Udemy'de Oğuz Hoca kanalı ile yayınlanmış olup, geçen yıl katılan öğrencilerin birçoğundan olumlu dönüşler aldı. Bu kurs size edebiyatı daha iyi öğretmek için hafıza teknikleri öğrenim tarzı ile hazırlandı. Profesyonelce hazırlanmış görseller ve Adil hocamızın hoş anlatımı ile hazırlanan hafıza teknikleri ile edebiyat kursunu incelemek için açıklama kısmındaki linke tıklayın. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi gelelim. Gezi yazısı. Ne? Gezi yazısı. Gezi yazısı türünde İsmail Ebi Habib Sebük'ün denemeleri var. Şey, gezi yazıları var. Pardon, özür dilerim. Neyi bunlar? Tuna'dan Batı'ya bir, Yurttan Yazılar iki. İlaveten Falih Rıfkı Atay'ın gezi yazıları var. Ney? Deniz Aşırı, Yeni Rusya, Bizim Akdeniz, Tuna Kıyıları, Yolcu Defteri. Evet, işte bu. Şeyler, o da ne? Attila İlhan. Attila İlhan. Bunlar Abbas Yolcu, Batı'nın Deli Gömleği. Yine Attila İlhan'ın gezi yazılarıdır. Evet. Şimdi devam edelim. Hatıra türünde kimler eser vermiş? Bunlardan birincisi Haldun Taner'dir. Kimmiş? Haldun Taner. Ne bu? Ölürse ten ölür, canlar ölesi değil. Evet. İlaveten Yusuf Ziya Ortaç'ın hatıraları var. Ne? Portreler bizim yokuş. Yetmedi. Halit Fahri'nin yine neyi var? Hatıraları var. Ne bunlar? Edebiyatçılar geçiyor. Eski İstanbul Ramazanları. Evet. Abdülhak Hamit Şinasi Hisar. Tekrar ediyorum. Abdülhak Şinasi Hisar. Hamit dedim birden, kusura bakmayın. Abdülhak Şinasi Hisar. Ne bunlar? Boğaziçi mektupları, Boğaziçi yazıları, Geçmiş Zaman Köşkleri, İstanbul ve Pierre Loti. Bunlar da Abdülhak Şinasi Hisar'ın neyidir? Hatıralarıdır.
Devam edelim. Halikarnas balıkçısı ne? Mavi Sürgün diye hatıra vermiş. Yetmedi. Ruşen Eşref Ünaydın'ın yine hatıraları var. Ne? Atatürk'ü özleyiş, Atatürk'ün hastalığı. Yetmedi. Yetmedi. Hatıraya devam ediyoruz. Rıfat Ilgaz ne vermiş? Yokuş yukarı. kırk yıl önce, kırk yıl sonra. Evet. Şimdi bir de Salah Birsel'in hatıraları var. Nedir? Bunlar ne? Boğaziçi şıngır mıngır, Ah Beyoğlu, Vah Beyoğlu, bir de Kahveler kitabı. Bunlar da Salah Birsel'in neyidir? Hatıralarıdır. Şimdi gelelim fıkra türüne. Ney? Fıkra. Ney fıkra? Köşe yazısı. Hatırlayalım. Fıkra demek köşe yazısı demektir. Şimdi köşe yazısı yani fıkra türünde kimler var? Ahmet Rasim bir, Ahmet Haşim iki, Falih Rıfkı Atay üç, Refik Halit Karay dört, bir de bir de kim var? Bu ne lan? Haldun Taner. Haldun Taner. İşte bunlar da fıkra türünde eser veren değerli, kıymetli edebiyatçılardır. Değerli kardeşlerim, Cumhuriyet Edebiyatı'nın giriş konusunu bitirmiş olduk. Cumhuriyet Edebiyatı ünitesine yine devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.